Erlik Körmöz insanlardan törüngey denilen erkeğe yaklaştı. Ona, Tanrı size yalan söylemiş. Asıl yasakladığı yemişlerden yemeniz gerekir. Onlar daha tatlıdır. Bir deneyin göreceksiniz dedi. Erlik uyumakta olan yılanın ağzına girdi. Ağaca çıkmasını söyledi. Yılan ağaca çıkıp yasak yemişlerden yedi. Törüngey'in karısı Eje yanlarına geldi. Erlik, Törüngey ile Eje'ye de yasak yemişlerden yemelerini söyledi. Törüngey, Tanrı'nın sözünü tutarak yasak yemişlerden yemedi. Karısı Eje dayanamadı, yedi. Yemiş çok tatlıydı. Alıp kocasının ağzına sürdü. Törüngey ile Eje'nin tüyleri birden döküldü. Utanarak bir ağacın ardına saklandılar. Derken Tanrı geldi. Bütün ulus kaçışıp bir köşeye gizlendi. Tanrı Törüngey ile Eje'ye seslendi. Törüngey ile Eje ağaçların arkasındayız. Karşına çıkamıyoruz, utanıyoruz dediler. Sonra olanları anlattılar. Tanrı bildiği şeyleri duymanın öfkesi içinde her birine ayrı ayrı cezalar verdi. İlk cezayı şimdi sen de Körmös'ten bir parça oldun diyerek yılana verdi. İnsanlar sana düşman olsun. Seni görünce vurup ezip öldürsünler dedi. Eje'ye döndü. Sen Körmös'ün sözüne uydun. Yasak yemişi yedin, cezanı çekeceksin. Çocuk doğuracaksın. Doğururken de acı çekeceksin. Sonunda öleceksin. Ölümü tadacaksın. Törünge'ye de Körmös'ün aşını yedin. Benim sözümü dinlemedin. Körmös Erlik'in sözüne uydun. Onun adamları onun dünyasında yaşar. Karanlıklar dünyasında bulunur. Benim ışığımdan yoksun kalır. Körmös bana düşman oldu. Sen de ona düşman olacaksın. Benim sözümü dinleseydin benim gibi olacaktın. Dinlemediğin için 9 oğlun, 9 da kızın olacak. Bundan sonra ben insan yaratmayacağım. Artık insanlar senden türeyecek diyerek cezasını verdi.